Merhaba sevgili Webtekno takipçileri, sizlere çok güzel bir haberimiz var. Bu videomuzda hep birlikte BTK'nın açmış olduğu beyaz şapkalı hackerlar aranıyor ilanının detaylarına bakacağız. İşin açıkçası şu arkadaşlar, artık çağımızda siber güvenlik alanı milli güvenlik meselelerinden birisi haline gelmiştir diyebiliriz. Peki BTK nasıl bir istihdam yaratacak, şartları neler, bunlara bakacağız. Ayrıca işe de başvurmak isterseniz hemen aşağıya bağlantıyı bıraktık. Oraya tıklayıp formu doldurarak işe başvurabilirsiniz. BTK Başkanı yapmış olduğu açıklamaya şu cümleyle başlıyor arkadaşlar. Kıymetli USOM personeli adayı ve Ulusal Siber Güvenlik Gönüllüsü. Yani bu şu demek arkadaşlar, 6-10 bin TL aralığında bir maaşla USOM'da çalışabilirsiniz. Ayrıca Rusya ve Çin gibi ülkelerde gördüğümüz gönüllülük esasına dayalı bir siber ordunun da neferi olabilirsiniz. Peki hangi yeteneklerde ne tarzda eleman alımları yapılacak? Bu alımların sonucunda ne olacak? Öncelikle bu ekip ülkemize karşı oluşabilecek siber saldırı durumlarda birinci seviyede güvenlik önlemi almakla yükümlü olacak. İkincisi, eğer kendisinin yapabileceği bir şey yoksa ilgili birimlere bu tehdit hakkında bir bilgi taşıyacak. Bilgi taşıması da yeterli kalmıyorsa yine ilgili birimlerde siber saldırıya karşı oluşabilecek önlemleri sağlamak için gerekli organizasyonu sağlayacak. Diyelim siz orada çalışıyorsunuz, küt diye size bir tane ihbar geldi. Bu ihbarı değerlendirecek, gerekenleri yapacak. Gerekenleri yapamıyorsanız ilgili kişilere gerekenlerle ilgili bilgi vereceksiniz. Şimdi size önemli bir noktadan bahsedeceğim arkadaşlar. Belki aranızda mesai saatlerini merak edenler vardır. Bilişim sektöründe mesai kavramı çok bir karşılık bulmaz. Yani eğer sabah 9, akşam 6 çalışayım, 6 oldum evime gideyim diyorsanız bence bilişim sektörüne hiç yanaşmayın. Keza BTK'da vermiş olduğu ilanda 7/24 ulaşılabilecek bir eleman arıyor. Bu zaten bizim işin doğasında var. Biraz da kriterlere bakalım arkadaşlar. Bizim anladığımız kadarıyla 3 tip işe alım söz konusu. Bunlardan birincisi bildiğiniz maaşlı kadrolu USOM elemanı. İkincisi, altını çiziyorum, gönüllülük esasına dayalı kurulacak olan siber ordunun bir parçası olmak. Üçüncüsü, bu programa insan yani uzman yetiştirmek için gerçekleştirilecek olan eğitim ve kamplara katılıp kendinizi geliştirme fırsatı bulmak. Yani nereden baksanız karlı bir şey. Başvurular sırasında herhangi bir üniversite mezuniyeti veya ne bileyim sektörel bir deneyim aranmıyor arkadaşlar. Sınav sırasında ise bilgi ve yeteneklerin ölçülebileceği sorular, yarışmalar ve çeşitli örnek olaylar üzerinden kişinin işe alınıp alınmayacağı belirlenecek. Şahsi bir görüş olarak şunu da ekliyorum. Bence bu sınav yöntemi çok başarılı olmuş. Çünkü sektörde birebir bizde de çalışan ve bizim de tanıdığımız ne cevherler var. Çoğu ya lise mezunu ya da daha henüz liseden mezun olamamış bile. Yani anlıyoruz ki BTK'da bilişim sektörünün temel dinamiklerinin gayet de farkında. Genel olarak toparlamak gerekirse arkadaşlar, birincisi USOM yani Ulusal ve Siber Olaylara Müdahale Merkezi'nin 6-10 bin TL aralığında maaşla çalışan elemanı olabilirsiniz. İkincisi, acil durumlara müdahale etmesi gereken ve bizim devletimizin siber ordusunun neferi olabilirsiniz. Üçüncüsü, bu alanda eğitim alabilir, çeşitli kamplara katılabilir ve gelecekte bir siber güvenlik uzmanı haline dönüşebilirsiniz. Son olarak da arkadaşlar işe başvurabileceğiniz bağlantıyı aşağıya bıraktık diyorum. Artık videomuzun sonuna geldik fakat ben size Şunu sormak istiyorum arkadaşlar. Sizce şu ankette yazılı ülkelerden hangisi diğerinden siber güvenlik anlamında daha üstün ve neden? Cevaplarınızı ankete, görüşlerinizi yorum bölümüne bekliyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz biz de bazen yorumlara katılıyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve bu iş durumu ile ilgili arkadaşlarınızın haberi olması için paylaşmayı unutmayın. Başka bir Webtekno videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Her iki yanında durmakta olan videolara tıklayarak bambaşka Webtekno içeriklerine ulaşabilirsiniz. Ayrıca şuradan da kanalımıza abone olabilirsiniz.